Evet değerli öğretmenler, artı bir net diyoruz ve şu anda beyin fırtınası tekniği ile alakalı bir soru görüyoruz. Öğrencilerin yaratıcı düşünme becerilerini geliştirmelerini sağlayan, onların güdülenme düzeyini artıran ve sorun çözme amaçlı kullanılan öğretim tekniği beyin fırtınasıdır. Beyin fırtınasına katılan bireylerin yaşama, olaylara ve gelişmelere bakışı yaratıcılıklarını olumlu ya da olumsuz bir şekilde etkilemektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi beyin fırtınasında kullanılan yaratıcı düşünmenin önüne konulan engellerden biri değildir? Esasen beyin fırtınası ile alakalı dedik ama sadece onunla alakalı değil, yaratıcı düşünme becerisini de bu soru içerisinde görebiliyoruz. Ki son yıllarda Ö S Y M'nin bu soru tarzını çok kullandığını söyleyebiliriz. Karma sorular da diyebiliriz buna. Bir soruda birden çok ünite kapsamındaki bilgiler birlikte kullanılıyor ve sizlerden bu bilgileri harmanlayarak soruya çözüm üretmeniz isteniyor. Son yıllarda dediğim gibi bu soruların sayısı giderek artmaktadır. Peki beyin fırtınası tekniği neydi hatırlayalım. Beyin fırtınası bir problem çözme tekniği olarak lanse ediliyordu. Öğrencilerden bir problem ya da konuya yönelik olarak çok sayıda yaratıcı fikri kısa sürede toplamaya çalışıyorduk. Bir konu ya da problem öğrencilere belirtiliyordu. Kısa sürede yaratıcı çözümlerini belirtmeleri isteniyordu. Bu fikirler eleştirilmeden kabul ediliyor ve not ediliyordu. Etkinlik sonunda ise öğrencilerle beraber toplanan fikirler değerlendiriliyor. En beğenilen bizim çözümümüz oluyordu. Şayet hiçbir fikir beğenilmezse yapılan değerlendirmede ne yapılıyordu? Süreç baştan alınabiliyordu. Peki yaratıcı düşünme dediğimiz şey neydi değerli öğretmenler? Yaratıcı düşünme becerisi de bireyin hayal gücünü kullanarak yeni ve özgün şeyler ortaya koyabilmesiydi. Beyin fırtınasında da yeni çözümler ortaya koyduğu için bu beceri gelişirdi. Peki bireyde yaratıcı düşünme becerisinin gelişmesini istiyorsak nelere dikkat etmek lazım? Aslında bireye özgür düşünebileceği süreçler ve ortamlar sağlarsak yaratıcı düşünmenin ortaya çıkmasını bekleyebiliriz. Kalıplardan uzaklaştırmamız gerekir bu bireyi. Tek bir noktaya odaklanmasını engellemek gerekir ve düşünce süreçlerinin çevresine katı çerçeveler koymamak gerekir. Bu kapsamda seçenekleri inceleyecek olursak şayet. A. Kendine uygun biçimi benimsemek. Eğer bir kişi kendine uygun biçimi benimsiyorsa yeni biçimler arayışına girmeyecektir. O yüzden de esnek, yani sıra dışı düşünceleri ortaya koyamayacaktır. B. Tek geçerli yanıt olduğunu düşünmek. Eğer bir konuda tek doğru bir çözümün olduğunu ya da tek doğru bir cevabın olduğunu düşünüyorsanız bu sizi kısıtlayan bir düşünme süreci olacaktır. O yüzden sıra dışı ve özgün fikirler ortaya koyamayacaksınızdır. C. Toplumda aykırı görünmekten çekinmek. Toplumun tabii ki de belli değerleri ve normları vardır. Eğer bunlara bağlı kalırsanız ya da sınırlarınızı bu normlara göre çizerseniz yenilikler üretemezsiniz. O yüzden de özgün düşünceleri ortaya koyamazsınız. D. Bilginin mutlak olduğuna inanmak. Yine bilginin değişmez olduğuna inandığınızda siz sorgulamazsınız, yeni arayışlara girmezsiniz. O yüzden özgün bir fikir ortaya koyamayabilirsiniz. Bundan dolayı da ilk dört seçenekteki durumlar yaşanırsa kişi özgün şeyler ortaya koyamayacağı için yaratıcılığı da çok etkili kullanamaz.
E. Geleneksel olmayan yolları kullanmak. İşte bu yaratıcılığı ortaya çıkartabilecek bir durumdur. Eğer siz gelenekselden uzaklaşıyorsanız, yani geleneksele bağlı kalmayıp sıra dışı şeylere yönelebiliyorsanız bu sizin özgün fikirler ortaya koyabileceğinizi gösterebilir. Hatta bunu şöyle de kıyaslayabilirsiniz. İşleve takılan biriyseniz bu kalemle sadece yazı yazmayı düşünebilirsiniz. Ama işleve takılmayan biriyseniz bu kalemle toka da yapabilirsiniz ya da başka fonksiyonları yönüyle de kullanabilirsiniz. Dolayısıyla gelenekselden uzaklaştığınızda sıra dışı şeyler üretmeye daha fazla yakınlaşırsınız. O zaman E seçeneğindeki durumu sağladığımızda hem çocuklar daha iyi yaratıcı düşünme fırsatı bulurlar hem de beyin fırtınası tekniği daha etkili şekilde uygulanabilir.